Ya git ya manyak. <laughs> Nasıl sahte ya?
Evet.
Gerçekten mi? <laughs> Ya aşkım ya.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptın? İnanmıyorum sana. <laughs> Canım aşkım ya. İyi de nasıl, niye böyle bir şey yaptın?
Aşkım bir espri olsun.
Aa. <laughs> Tamam ama bunu da saklayacağım. <laughs> Benim. Ay çok koydum.
Azıcık karıştır da. Uzak duruyorlar.
Önce ben bakıyorum tadına. Yakışır aşkım, içer onu her türlü.
Ee, bardak var mı? Başka fincan yok mu?
Şimdi ben anlamadım. Başta sahte yüzük mü takmış?
Ya evet, ilk başta bir restoranta gittik, yemek yedik. Orada evlenme teklifi etti bana, yüzük taktı. Sonra tekrar bir organizasyon hazırlamış kuzenleriyle birlikte. Orada da böyle bir balon sürprizleriyle, oda süslemesiyle karşılaştım. Ve balonları tek tek patlatmamı istedi. Balonları patlatıyorum, her balondan bir tane not çıkıyor. Falan derken bir balona sıra geldi. Parmağındaki yüzük sahte yazıyor. Aa, nasıl olur dedim ya. Artık neyi denedi bilmiyorum. Yıllar sonra da hiç de dile getirmedim ama öyle bir sahte yüzük anımız var. Sonra işte gerçeğini verip bir teklif etmişti.
Yani iki tane mi yüzük takmış oldu sana?
Biraz marjinal bir evlilik teklifi oldu yani, sıra dışı.
Şimdi sen burada mı ünlüydün, orada mı ünlüydün?
Yani iki kere evlilik teklifi almış oldum.
Yok, bence çok güzel olmuş evlenme teklifin de. Ben şeyi merak ettim.
Teşekkür ederim. Hı.
Sen orada mı ünlüsün, burada mı ünlüsün?
Ya ne alaka ya?
Nasıl yani?
Kız evlilik teklifini anlatıyor, orada mı ünlüsün?
Hayır, saçı, başı, hali, tavrı çok başka. Şimdi çok ben tanıyamadım başta. Başka biri konuşuyor sandım da.
E, e, herhalde yani şu an, şimdi otuz üç yaşındayım. O zaman evlilik yok. Sevgilisin. Sen sevgiliyken sen şu an bile çocuk gibisin. Yani biraz bıraksak seni bebekleş desek burada evdeki bebeğimi aratmazsın.
Çok...
Yani insan aşık olunca biliyorsun o duygular daha fazla dışarıya
Ay teşekkür ederim.
Ama hiç de marjinal değil.
vuruyor.
Marjinal takılıyordun ya yani.
Ben marjinal takılmıyorum. Sıra dışı bir evlilik teklifi. Yani bugün, bugün ya ben kayınvalidemi konuşmuyorum şu an.
Ha tamam, kayınvalideniz öyle takılıyor sadece, okey.
Kend, yani muhabbetimiz benim evlilik teklifimdi. Şu an kayınvalideme geldi.
Ya kız ağız tadıyla bir evlenme teklifini anlatamıyor ya.
Gerek yok. Ay yok, anlatmayacağım, bırak. Ben onların hikayesini merak ettim yani.
Bıraksanıza bir anlatsın.
Varsa böyle sıra dışı, varsa sizin sıra dışı bir özel bir gününüz, onu anlatın, onu dinleyeyim ben.
Anlatmana gerek yok, izledik zaten.
Nasılsa işim bitti.
Ay maşallah vallahi. Şey, bir şey sorabilir miyim Aysun?
Vallahi bugün iyisin, hızlısın.
Aysun, bunun şey cıvıklığı iyi mi?
Aynen.
İlayda, ben uğraşamam onunla. Bunun cıvıklığı iyi mi? Biraz daha su koydunuz mu? Yani yarım su bardağı mı koydunuz hepiniz?
Tam yarım su bardağı koydum.
Çok da onurludur yani. Diyorum geleyim yardıma, işim bitti. Destek de istemiyorsun. Ben öyle değildim bak.
Ya istemiyorum.
Ben nasıl dedim sana dün, gel dedim yardım et, bir el at şu tezgahı temizleyelim dedim. Destek istedim.
Ben yardıma ihtiyacım olsa zaten, yardıma ihtiyacım olsa bir bakar mısınız demekten gocunmam hiçbir zaman.
Ne var? Ne var bunda? E niye soruyorsun o zaman?
E sordum, gocunmadım işte.
E tamam geleyim.
Senden yardım istemiyorum.
Geleyim yardımcı olayım, ayıp ettin.
Sahte yüzükle mi önce evlenme teklif etmiş?
Evet.
Yok, anlamadığım için soruyorum da o yüzden.
Ee, parmağındaki yüzük sahte.
Evet.
Ben sana gerçeğini ver. Kendi parmağındaki için yani önceden parmağında takılı yüzük vardı ya, kendi yüzüğü.
Yani o yüzüğü eşi mi almış ona?
Ha, kendi yüzüğüymüş. Biz orada evet kendi yüzüğüymüş.
Ha yok.
Önceki yüzüğü kendi yüzüğü.
O kendi yüzüğü sahte, ben sana gerçeğini aldım.
Hı.
Al onu tak diye evlenme teklif etti.
Hmm.
Üstündeki kıyafeti de aynı gelinlik gibi, o bembeyaz.
Evet, saf.
Sahneye çıkacak gibi aynı.
Saflığın, temizliğin, anını doğru yakalamak için iyi ki de öyle giyinmiş. Çok da yakışmış, çok beğenmiştim ben o zaman da.
Özel bir gün müydü o gün?
Ya zaten biliyordum, tabii ben biliyordum.
Yoksa biliyor muydu yoksa? Ha, siz biliyordunuz.
Ben biliyordum.
Ona göre hazırladınız kıyafetini de.
Ay ben hazırlamadım, öyle yapacağını biliyordum.
Kendisi mi öyle?
Ee, Ömer'in e, çok da güzel hazırlamıştı.
Sanki sahne kıyafeti gibi gördüm ben onu.
E bana da öyle geldi. Çok şaşalı.
Giyin
Ama
E,
giyine.
zaten hani sahnelere çıkan birisi olduğu için yani e,
Keşke özel bir şey olsaydı yani normal.
normal hayatta da mı sahne kıyafetleriyle geziyor?
a, alışkanlıkları, tarzı var, bir tarz. Onun tarzı öyle.
Evde de mi öyle hep sahne kıyafetlerini giyiyor?
E, Elmas Hanım şey anlamda sormak istedim. Yani belki aynı şeyi Semra Hanım da aynı şeyi düşündü. Şimdi sürpriz yapılan bir şeyde kıyafet bu kadar e, özel bir kıyafet giymez bir insan normal bir hayatta. Tamam sahne sürekli dediği gibi sahne kıyafetin evine evine de mi sahne
İşte onu diyorum. Normal
Hayır,
kıyafetiyle geldi.
hayatta da mı?
Onu açıklamaya getiriyoruz.
evlenme te o evlenme teklif alacağını bilmiyordu ama özel bir akşam yaşıyorlardı.
A
Hani özel bir yemek anlamında.
He.
O yemekte giydiği bir elbise o.
Anladım. Anladım.
Hani bana bugün evlenme teklif edecek, beyaz giyineyim de gelin gibi olayım diye yaptığı bir şey değil.
Peki nişanın düğünün ne oldu? Nasıldı yani?
Söz ve nişan bir arada. Şey, söz evde böyle kendi aramızda oldu.
Hı hı.
Ee, bir görüntülerimiz var, izleyelim mi? Anlatmayayım, izledikten sonra üzerine konuşuruz.
İzleyelim.
Eşin nereli?
Gördüğünüz gibi köçeklerle. Kas, Kastamonu.
Eşin nereli?
Hmm.
Kastamonu biliyorsunuz zaten köçekleri meşhur.
Evet biliyoruz da.
Davul zurnamız zaten bizim geleneğimiz. Örfümüz, adetimiz. O öyle ünlü falan bilmez yani. Ünlü de olsan, ünsüz de olsan o davul çalınacak.
Peki kayınvaliden şapkasını taktı mı bu düğünde?
Taktı tabii ki.
Bu düğünde o şapkayı taktı.
Evet.
Bravo.
Onların ne de olsa bir şapka kültürü var İlayda. Bu soruyu sorman beni çok üzdü.
Şapka kültürü var da
Ya arkadaşlar herkesin bir tarzı var yani o özgür iradesi. Kimi sever, kim, kimisi sevmez. Ben mesela çok nadir yani hiç beş parmağımı geçmez şapka taktığım zaman.
Şey sen düğününde gelinlik giymedin mi?
Düğünde bir insan ne giyer?
Ben gelinlik gibi göremedim o yüzden soruyorum. Hani buradan izliyorum ya.
O düğün değildi, nişandı.
Hah mesela bak bunu söyleyebilirsin insan düğününde ne giyer diyeceğini.
Nişandı o. Düğünüm olmadı bu arada. Ee, nikahım oldu.
Nikah mı yaptın sadece?
Evet, nikah yaptık.
Senin tercihin miydi sadece nikah yapmak?
Evet.
Ha.
İlk evliliğimde düğün vardı. Bunda düğün olsun istemedim, nikah olsun istedim.
Anladım. Olabilir tabii ki tercih meselesi.
Nişandı galiba gelinizin nişanı.
Evet.
Ee, çok şaşalı bir nişan yaptık demiştiniz.
Evet.
Evet. Bana çok şaşalı gelmedi. Ee, bizim de Aysun'un da düğününde davul zurna vardı.
Aynen Aysun'un düğününde de aynı şeyleri izledik
Aynen e,
Hı hı.
biz.
ben e, davul zurnaya asla karşı değilim, bayılırım ki düğünümüzde de vardı ama hani e, sizin gibi bir hanımefendinin düğününde davul zurna biraz zıt olmadı mı?
Evet. Evet. Ama
Söylediklerinize istinaden.
ben geleneksel bir kadın değilim demedim ki. Ben örf ananelerine çok bağlı ama e, yaşamı gereğince, iş hayatı gereğince, eğitim hayatı gereğince de belli bir statüye ulaşmış bir insanım.
Hı hı.
Yani örf ananelerimi unuttum, bunu uygulamıyorum demedim ki.
Hı hı hı.
Öyle bir cümle kurmadım yani. Siz yanlış anlamışsınız konuyu bence.
Yok ben yanlış anlamadım. İyi oldu söylediğiniz.
Ya da nereden?
Elmas Hanım, Elmas Hanım, Elmas Hanım, e, şimdi biz hani bir star bir düğün nişan bekliyorduk.
Ben bir daha tekrar etmeyeceğim. Herkes anladı. Yani hani diyor ya sanatçı.
Çok çok yüksek bir böyle uzun kuyruklu bir nişanlık, güzel bir e, saç bildiğiniz topuz yapmış bir şey yok yani.
Evet.
Yani.
E, bir zur, davul zurna, köçek var.
Göçek, davul zurna.
Evet.
Evet hani başka bir şey salonda yapılan, e, salonda yapılan,
E, ama o köçek e, babası...
Gülcan Hanım soru sordu. Bana bakmayın lütfen.
salonda yapılan e, normal bir nişan.
Ama böyle siz lütfen çocuk azarlar gibi konuşmayın bir daha.
Direkt bana bakıyor. Hayır Gülcan Hanım sordu dedim.
Rica edeceğim.
Bir şey söylemedim.
Lütfen bak. Evet. Ben bozmak istemiyorum Nurten Hanım kendimi ama lütfen benimle çocuk azarlar gibi konuşmayın.
Yine bana döndü. Pardon. Ee, pardon. Pardon.
Artık sizin gibi davranırsam anlaşamayacağız biz.
Ee, Gülcan Hanım soru sordu. Ee, Gülcan Hanım soru
Ama
Lütfen.
sordu.
gerçekten e, Gülcan Hanım sordu deyip de bana
Değil mi? Direkt bana cevap verdiniz de o
Ama o
yöneldi.
yüzden.
konuşurken de siz giriyorsunuz araya, o yüzden.
Aşkım, hayatım, e, hanımefendi.
Evet. Evet.
O soru sordu. Cevabı ona vermeniz gerekirken direkt bana konuşuyorsunuz.
Evet.
Onu anlat.
Ama siz o arada konuşuyordunuz o yüzden.
Konuşmadım. Bana bakınca siz bana anlatınca dedim ki Gülcan Hanım soruyu sordu. Bu kadar. Hani geriye dönüp hatırlayamıyorsanız eğer.
Evet, hatırlamıyorum.
Buyurun.
Ben hatırlatırım arada bir. Buyurun.
Ben de size hatırlatacağım.
Hani sizden beklentimiz
Gülcan Hanım soru sordu dedi.
Sizden ben konuşma izni istemiyorum.
Gülcan
Bana lütfen buyurun
Ay Allah'ım ya.
Ya biz size bir soru sorduk, onun
diye hitap etmeyin,
Gülcan Hanım'a saygısızlık yapıyorsunuz.
cevabını almak istiyoruz.
etmeyin.
Ha.
Gülcan Hanım lütfen soru sordu.
Bakın lütfen beden,
Normal, sıradan
Evet.
beden dilini...
bir nişan diyoruz.
Evet.
Normal, sıradan bir nişan
Evet, sıradan bir...
sıradan bir nişan.
yapmışsınız.
Evet.
Ne, ne
Hani
Ha.
bekliyordunuz?
star star diyorsunuz ya.
Çok şaşalı bir şey bekliyorduk da biz yani bu kadar havaya civaya göre.
Ben e, size niye e, bu şekildesiniz, benim gibi değilsiniz diye soruyor muyum? Soruyor muyum?
Biz sana demiyoruz ki zaten.
Sormuyorum.
Elmas Hanım hiçbir konunun ucundan tutmuyor. Sadece kendini övüyor.
Böyle bir tatsızlık da olsun istemiyorum anne.
Ee, anneme özendiğinizi düşünüyorum ben de ama tabiriniz gerçekten çok yanlış. Ben tekrar dile getirmek istemiyorum.